TeamAlf kanalından
<coughs> Bir dakika.
Ya.
Dur.
Team Alf kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Team Alf kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Siz.
Siz. <laughs> Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar İstanbul Esenler Otogarı'ndayız.
Görüşürüz. Terk ediyoruz artık, yeter yani. Erzurum'a.
4 saatlik yolculuğun sonunda. Bak bilin bakalım nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
gidiyoruz? Eskişehir'e gidiyoruz arkadaşlar.
Niye?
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 Yani diyeceksiniz.
<laughs> Duyduk ki bizim bir arkadaşımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız hastalanmış.
Oradamış.
Kim bu arkadaşımız?
Kim bu arkadaş?
Kim bu arkadaş?
Cellat.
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 Arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Bilmem.
Olabilir.
Hangimizi tanıyorsunuz acaba? Beni mi?
Sosyal medya üzerinden tanıyor olabilirsiniz. Aynen.
Görüşürüz.
<clears throat>
Ben <laughs> videoda mıydım?
Arkadaşlar biz Eskişehir'de küçük bir işimiz vardı.
Aa lan dur, ben de daldım.
Az dur la dur. Tabii.
Eskişehir'de küçük bir işimiz vardı. Hazır Eskişehir'e gitmiş.
Cellat'ı da ziyaret edelim dedik.
Bir de Cellat'ı ziyaret edelim. Ziyaret ederken neler yaptık, başımıza ne gelecek bilmiyoruz.
Eskişehir'e hiç gitmedik bundan.
Eskişehir'e hiç gitmedik.
Hiç bilmiyoruz.
Hem de Eskişehir'de gezmek istiyoruz.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Otobüsten gece saat 2'de ineceğiz.
<laughs>
Acaba dedikleri gibi eski bir şehir mi bilmiyoruz artık.
Bakalım Eskişehir mi, Yenişehir mi artık onu bilemeyiz.
Gece saat 2'de indiğimizde ne yapacağız?
Aynen.
Ya kaybolursak?
Taksiye binip eve gideceğiz.
Yok ya. Mekke.
<laughs> Mekke'ye gideceğiz.
Doğukan'la Mek de şu an Eskişehir'de. Onlar bizi karşılarlar bence. Ama yok, karşılamazlar. Karşılamazlar. Çünkü otogar uzakmışlar. Altlarında arabası olmadığı için. Hiçbir bilgimiz yok ama tabii ki de sonra sonra
Kim? Buluruz kardeş, sonra sonra Bağdat bulunurmuş.
Yani
Pardon hemşerim, Bağdat nerede?
Bağdat bulunur. <laughs>
<laughs>
Affedersin hemşerim, Bağdat nerede?
Öyle işte arkadaş.
Hele bizim güzelliğimiz ya.
<laughs>
Maşallah. <laughs>
kem gözlerden saklasın.
Ben şöyle yavaştan biz
Ot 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 ot.
şöyle yavaştan aracın yanına doğru gidelim. Aracın için oğlum şaşı gibi habere bakıyorum kanka.
Ha buraya bak, ha buraya.
<laughs> Arkada aracın içinde de küçük bir selam veririz sizlere. Ondan sonra büyük ihtimalle bir de mola da açarız sizin için. Moladan sonra zaten Eskişehir'e gelmiş olacak. Eskişehir. Nasıl konuşacağım ya? Eskişehir'de görüşeceğiz. Bakalım. Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Mola verdik. Yarı yolda. Bilal şu an sarhoş. Tipe bak.
2 saatlik bir yolumuz kaldı.
Arkadaşlar bilmirik etmirik ya.
Baş.
2 saatlik yol kaldı.
İnşallah başaracağız. Benim midem ne kokuyor midem <laughs> kusacak.
Oğlum bu kız. Arkadaşlar şu arkamdaki kız beni kesti.
Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Çekilebiliriz kanka.
Buranın neyi meşhur?
Bura ne ki? Nereye ki?
Burası market. Şey, Kocaeli, İzmit. Herhalde. Burası İzmit Kocaeli mi? Sorayım mı?
Evet ya.
Sorayım mı değil mi? Burası İzmit Kocaeli mi?
Burası bir herhangi bir yer arkadaşlar.
Amına kimin malı?
Ben çok uykuluyum.
Arkadaşlar burası neresi?
Buradayız hala da. Bilalgil lokumlara bakıyorlar. Bilal canın ne çekiyor senin Bilal?
Hepsini.
Tamam gel sana yemek ısmarlayayım.
Ya bizi niye buraya soktun kardeş ya? Bana bir sigara versene.
Enes gel şuradan bir tane. Aha Bilal bir şey buldu. Ne buldu? Gel.
Ha kardeş.
Dünya sarması.
Abini bir bırak.
O ne?
Benim gözüm kaldı ama.
Abini bir bırak. Ya başlatma, senin gözün her şeyde kalıyor.
Bunun gözler şeyde karanlık. Bu çok ac bir insan.
Gözün kalan her şey zaten batmıştır.
Vlog çok değişik bir şey. Kamera bir burada oluyor, bir burada oluyor. Ben yamuldum. Hele bunların halına.
La sigara la kardeş pohun yiyeyim. Sigara ver, nereye götürüyorsun sen?
Az durun arkadaşlar. Biz şimdi
Şehirdeyiz, otobüs karanlık olduğu için çekemedik yolda.
Aynen.
Bunlar bir de uyudu.
Ben bayağı uyudum burada.
Kamera nerede lan? Gözlerime bak.
uyku var.
Vallahi o kadar uykum var ki eve gider gitmez hemen yatacağım.
Saat 2 arkadaşlar hem de.
Saat tam 2'de indik. Normalde 12'de ineceğiz sanıyordum ben. Saat 2'de geldi indirdiler bizi.
Ne 12'si oğlum lan 2.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi nereye gideriz? Ben hiçbir fikrim yok.
Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, yanımda kim bilir kim var.
Ben varım. Hasan Şohe. <laughs> Saat 2:30. Evet şu an indiler. Ben geldim onları almak için.
Ya adam var ya kral. Gecenin saat 2.30'unda kalkmış.
Yayını kapatır kapatmaz geldim. Hasan Şohe.
Yayınını kapatmış. Ödece fecesini bırakmış.
Evet.
Çıkmış gelmiş bizi almış.
Evet onu aldım.
Alkışlayın.
Bizim canımızın cigeri bu ya.
O zaman şarkı olarak
Biraz hasta olmuş da.
azıcık.
Kıyamam ama.
Dur şimdi. Seyret.
Aha.
Allah Allah.
Allah Allah.
O zaman gidiyoruz.
Adam vuracağını bilir adamımız ya.
Vallahi Cellat'cığım bizi nereye getiriyorsun?
Seni şimdi bir tane çorbacı var, oraya gidiyoruz. Bizim arkadaşlar orada bekliyor.
Adı lazım değil.
Adı lazım değil.
<laughs> Gideceğimiz çorbacıda Doğukan, Meg oradalar. Onlar da bizi bekliyorlar.
Evet.
Onlar da güzel kardeşlerimiz.
Bizi orada bekliyorlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Burada soğukmuş ya.
Burada soğuk.
Bura Erzurum'dan da soğuk vallahi.
Bura Erzurum'dan
Bakın.
Yok oğlum Erzurumlar nasıl soğuk?
soğuk değil de.
<laughs> Yok.
Deli misin?
O kadar da değil la.
Vazgeçtim. Çorbacıda <laughs> Arkadaşlar beni de Ödcfc'ye alın ne olursunuz. Bu paçacı mı çorbacı mı artık neyse bu tarafta. Şu tarafa doğru.
Selamünaleyküm. Kardeşim hoş geldin.
Kanka nasılsın?
Kral ne yapıyorsun?
Bunu nasıl kaldı telefon?
En sevdiğim.
Sevdi. Kanka bir selam çak.
Aa arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi geceler.
Arkadaşlar <laughs> biz yemeği iptal ettik.
Sıkılmışım gibi.
Dışarıda yemeği iptal ettik arkadaşlar. Şey yapalım. <laughs> Eve söyleyeceğiz. Evde yiyelim. Ev daha mantıklı. <laughs> Oğlum ben cidden olamıyorum. Sen devam et.
Kanka ne yap biliyor musun? Telefonu yere bırak böyle konuşun amına.
Sen devam et abi.
Arkadaşlar biz yemeği iptal ettik.
Lan kaldırsanıza biraz şu telefonu. Niye böylesin? Heh.
Işık yok şimdi.
Kanka aramızda Çinliler varmış da Çinli takipçilerimiz.
Ha.
Onlara da
Arkadaşlar Çinli takipçilerimize buradan kolonya ısmarlamak istiyorum. Sizin yüzünüzden her tarafta korona var. Evet, şimdi eve gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Yanımda Bilal var.
yemek yiyorum ki.
Can var, Enes var.
Hay.
Bir de arabesk rapçi var.
Siktir git hele ne harbi.
Gevşek sen de nakarata giriyorsun arabesk rapçi.
Arsız bela var. Sıkılmışız gibi.
Cellata Erzurum şivesi öğreteceğiz.
Bilal, sana resim çizmeye öğreteyim mi?
Bilirim zaten ben salak kız. <laughs> Cellat neydi sen?
İyiyim, siz neydiniz?
Arkadaşlar neydi siz oradasınız?
Biz de kardeş neydik? Ambele gezirik kendimize.
Arkadaşlar buluşma yaptık, kimse gelmedi hem ya.
Hem ya. Cellat.
He.
Can diyeceksin oğlum Can. Cellat.
Can.
Can.
<laughs>
Öleyim. <laughs>
Kanka A'yı bastır içeriden gelsin. Con.
Can.
Torpak başıza.
Gerçi doğru bir çocuk Erzurum'a kaç defa geldi aranızda.
Ben Karslıyım zaten.
Yani oğlum adam Kars'tı zaten.
Evet arkadaşlar şimdi
Karslı'yla Erzurumlu'yu bir tane çuvala koymuşlar, ne olmuş?
Karslı demiş ki bizim bu çuvalda ne işimiz var?
Ben de bilmiyorum kanka.
Öyle miydi lan? <laughs> Bir afalladı Allah Allah.
Nereden çıkarttın oğlum ya?
<laughs>
Bak terbiyesiz, arsız bela.
Cellat bir koala bir koalanın yanına gidip ne demiş?
Hadi birbirimizi kovalayalım.
Ben kaçım sen kovala.
Uçan köpeğe ne denir?
Nereden uçan köpek?
Havuç.
Ha uç. Vay amına.
Evet arkadaşlar Bilal düştü gördüğünüz gibi. Başka ne var Erzurum şivesi, ne konuşuyor, ne diyebiliriz? Bana
Kanka şey diyeceksin, gındırlana gındırlana top gidir.
gındırlana gındırlana top gidir.
Oğlum bu takır takır konuşuyor.
Ben zaten konuşuyorum. Bir dakika bir dakika. Benim bir tane eskiden bir tane Erzurumlu bir tane kız vardı, bana şey diyordu. Nerede bir sarsak var gelir benim başıma tapır.
Tapır.
Öyle diyordu.
O kız şıkodur o
Bir de şey var.
Karslıydı galiba.
zaman ama.
Bela nereden gelir?
Bela nereden gelir?
Elimin korundan gelir.
Ellemin korundan.
Nereden gelir?
He. Ölümün kori.
<laughs> Ölümün koru değil.
Ölümün körü.
Elimin koru.
<laughs> Ellemin körü.
Kars'ın neyi meşhur? Sana en güzel soru.
Kazı meşhur, kaşarı meşhur, cellatı meşhur.
Hayır. Hayır. Ödcfc'si meşhur.
Yemeğimizi yedik. Aha. Abu da Can. <laughs> Dilenci. Bu arada aramıza yeni bir üyemiz katıldı. Baran. Merhaba güneşim doğmaz oldu çiçeğim. Ha.
Merhaba güneşim doğmaz oldu çiçeğim.
Burası açık herkes merhaba prenses deyince tanıyorlar zaten beni. Başka bir şey yok, ben Baran.
Ben Korona Baran.
Ben Korona Baran, evet.
Evet, ben de Doğukan Bilal Ağası Ay burası vlog.
Bu parçada hakkım yok, hata benim biliyorum. Rahatsız etmeyeceğim, sessizce gidiyorum deyip gidiyorum arkadaşlar. Yarın sabah artık bir şeyler yaparız. Eskişehir'i falan gezer. Biz uyuyoruz. Hepinizi iyi
Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.
Sen de bay bay de.
Allah her yerine götürürüm seni.
O ne güzel öptü. Hadi bay.
Merhaba arkadaşlar, tıraş olduk, olmaz olaydık.
Geldik bu Eskişehir'de bir tane bir yerde tıraş olduk. Yani bilmediğimiz yerde tıraş olmanın faydasıyla zararını gördük.
Kamera nerede? Arkadaş kuaför Karslı çıktı. Lan dedik tamam Erzurumlu Doğulu dedik. Kesin güzel yapar, iyi yapar ama dana yalamış.
saçımıza <laughs> Yanımızda arkadaşlar Meg var.
Tereyağı sıktı saçımıza.
Doğukan var. Şu an biz de kimi bekliyoruz? Cellat falan gelecek. Cellat gelecek. Başka gelecek olan kim var? Yusuf Şenli gelecek. Cellat gelecek.
Adalara gidiyoruz. Adalara gittikten sonra tekrar size açar kendimizi gösteririz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şu an adalardayız. Adalara kafaya getirdim. Bura biliyorsunuzdur Eskişehir'in.
Vapurla geçtik arkadaşlar buraya.
Kanka sen benden daha yakışıklısın ha. Namusuma böyle bak görünce.
Ya olamaz.
<laughs> Tamam lan abart. Neyse. Eskişehir'deyiz. Çok mutlu halimden Bilal'le gördüğünüz gibi. Çok mutlu.
Mehmet beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum ama.
Az kalsın merdivenden inerken ayağım kayıyordu.
<laughs> Aynen ya.
Aynen ya.
Video çekeceğiz. Video çektikten sonra da zaten video çekerken de size küçük bir kesit göstereyim nasıl video çektik. Biz bir kafede oturduk biraz. Şöyle size yolu göstereyim.
Adem geliyor biraz, onu da böyle yapalım.
Adem nasıl yapıyor? Şey çekeceğim. Orada vlog çekiyorum. Mekana geçelim.
TikTok çekiyoruz. TikTok ne var? Daha bu kadar da karşı tarafta var. Şöyle göstereyim. Bu kadar da yerin altında var.
Selamun günaydın. Vlog mu?
Vlog kanka.
Hiç eğlenmiyorlar.
Çok sıkıcı buralar.
Eskişehir. Çok sıcak bir de ya.
Evet çok sıcak.
Akşam soğuk oluyor ama.
Aynen. Akşam soğuk.
Erzurum gibi. Erzurum'a hiç geldin mi?
Gelmedim.
Gelme boş ver kardeş. Vallahi çok soğuk. <laughs> Eyvallah. Ünlü TikTokerlar.
İşim var.
İçerik üretici Bilal'Alf şu an içerik üretiyor.
Akıl çekim al, akıl çekim al, akıl çekim al.
Ve burada Cellat Bey.
Bak.
Merhabalar.
Can nerede? Bak ne dedim bir daha söyle.
İyi günler.
Neresiniz?
Erzurum.
Erzurum'un neyi meşhurdur?
Kadayıf dolması, cağ kebabı.
Peki Lord olması kaç hecelidir?
Lord olması çok güzel.
Lord olması.
<laughs> Şimdi birazdan bir dakika arkadaşlar.
Böyle çakıp giderken böyle yavaş yavaş giderken bu Adem arkamızdan dolanıp önümüzü kesecek tekrardan. Ondan sonra beni yakalayacak, ben böyle geri
Çekme çekme.
Adem.
Çekme çekme.
Siz nereliydiniz
Biz Trabzon.
Şaşırıyor orada ben.
Ne dedin?
Trabzon.
Neresinden?
Ondan sonra ben bu dönüş yaparım.
Kırmızı toprak.
Kırmızı toprak.
Çömlekçi. Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Kamera. Kardeş.
Arkadaşlar sizi çok seviyor. Öyle dedi bana.
Ben demedim. Doğru dedi.
Çok gitme Cellat. Amına siktim. Ananı sikim çok boş.
Belgesel çekiyorlar. Oğlum biri sanki
Adam kameraman da.
Ahmet abi.
Kameraman da.
İsmail abi.
Diyorlar işte görüyorsunuz.
Benim şu akım çekem artık ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Reis burada sıkılmış gibi.
Sanki bu.
Kanka vloguma ne demek?
Bugün yanımıza gelen gelene bu yanımda kim yürüyor acaba? Adaşım benim Can Leyeze. Ve burada Kan Leyeze. <laughs> Kan. Başka kim vardı lan sizde? Baran. Baran nerede? Baran Leyeze. Leyezeleri full topladık buraya
Ülkesi değil, burası Eskişehir, burası lanetli şehir.
Merhaba prenses.
Merhaba prenses.
Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu Altuğ. Neredesin ha burada? Şampiyonlar Ligi'ne döndü burası yani kısacası. Neyse. Hepinizi seviyoruz.
Bilin bakalım neredeyiz. Ben de bilmiyorum.
Dükkandayız.
Şöyle elden ele gezdirelim. Herkesin fikirlerini alalım. Al.
Ha. Mekan çok güzel, atmosfer kafamıza göre. Vereceğim geçsin bakalım artık.
Can'ın dediklerine katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Yemek yemeye geldik, çok açım. Hepsini yiyeceğim. En çok ben yiyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.
Masayı görseniz var ya, üf. Yıkılıyor. Yani harbiden.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün adadan ilk elenenin Rıfat olacağına inanıyorum.
Kaan ne geldi?
Çünkü çok yiyecek. Ha içli köfte.
Manyak.
Ben içli köfte sevmiyorum da arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Buradan Rıfat, buradan senin kapışmanı kabul ediyorum. En çok ben yiyeceğim.
Kardeşlerimizle geldik. Çok güzel bir masaya oturduk. Hep birlikte yemeğimizi yiyeceğiz, sohbetimizi, muhabbetimizi edeceğiz. Hayırlısıyla kalkacağız burada.
Şu an herkes çok aç. Vallahi billahi herkes çok aç. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bakalım çok hoşuma gitti içli köfteyi şimdi deneyeceğim. Ama en çok ben yiyeceğim. Görüşmek
Ben zaten bro her zaman geldiğim yer anlıyor musun? Kırmızı halı falan böyle takılıyoruz. Yer misin?
Güzel laflarından sonra yemek yemeye geldik arkadaşlar. Allah'ın izniyle yemeğimizi yiyeceğiz. Çok acıktım. Bir şey konuşmak istemiyorum. İşte bakın böyle bir ayran falan geldi. Size şöyle bir göstereyim. Böyle ayran geldi şeyin içinde.
Yiyin çocuklar.
Benim etiketlerim etiketler.
Hadi gel lan. Gir gir.
Arkadaşlar Eskişehir'in en meşhur yerine getirdim arkadaşlarımı. Getirdik. Hep beraber işte burada. Burada kaşıkla içiyoruz bakın.
Şu değil mi?
Tamam. Bu kadar. Al elden ele.
Beni bulsun ha.
Evet arkadaşlar şimdi çiğ köfte yemeye geldik. Şakaydı. Burada arkadaşlar sofranın güzelliğine bakın. Allah'tan daha ne? Oğlum DM'm gözüktü. DM kutu.
Ay Cellat merdivenlerden giderken az kalsın ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Aynen ya.
Aynen ya. Ya Enes'e bakar mısın? Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Hele Bilal'in ciciliğine.
Ben ödüyorum. Sen öde.
Evet. Kurtlar sofrasında değiliz. Dostlar sofrasında.
Hesabı Cellat. Hesabı Cellat Ödcfc.
Sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Bu nasıl bir espri?
Teker teker ayrı seviyorlar.
Falan filan arkadaşlar.
Inter Milan.
<laughs> Biz şimdi yemek yedik. <laughs> Ciddi olamıyorum ki.
Ben kazandım yemek yarışını.
Yemeğimizi yedik. Gidiyoruz. Bu yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte. <laughs> Rıfat.
Severcan.
TikTok.
Aynen birazcık. Bilal değil mi?
Ha, aynen.
Alf olan.
Alf.
Kemer. Delli.
Havlayan köpek.
Isırmaz.
Deli.
Falan.
Ölme ha.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Takılmışım öyle kervana.
Sürü psikolojisi. En öndeki yürüyor, biz arkasından devam ediyoruz.
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Ölürsek de kime kalmış?
Biraz yürüyelim sizle. Kanka bir tane yapsana bunu.
Yusuf değil mi?
Selamünaleyküm.
Bıçaklanan çocuk.
TikTok. Yusuf makarna.
Tikşip.
Tramvay geliyor, tramvay. Kenara gel. Ne kimdi? Gel kolunu çek, kolunu.
Gel hangover'a gideceğiz.
Alo.
Kanka ne oluyor?
Valla bunu. <laughs> Oğlum zaten korkuyorum itten köpekten.
Sakin ol amına.
Oğlum bacağım çıktı sandım amına.
Dalyan gibi adam küçücük filodan korktu ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum.
Nerede lan köpek?
Az önce arkadaşlar <laughs> köpekten dolayı biraz tırsmış olabilir. Tırsmadım aslında. Ona bir şey olmasın, ezmemek için yırtındım orada.
Evet. Evet biz de öyle düşünüyorduk tam.
<laughs>
Hiç tırsmadım.
Yani bassaydım basmaktan korktum ben kesinlikle.
Tamam, alışveriş yaptık.
Soğuk havaya karşıyız.
Karşı dur.
Bak karşı gidince nasıl kanı kaynadı.
Karşıyız.
Karşıyız. Neye karşıyız? Sahte dostlara,
Sahte dostlara, çakal insanlara, kahpe kişiliklere, yalancı, dolancı insanların hepsine karşıyız.
Karşıyız. Küfür edeceğiz sandım onu. <laughs> Soyuna, sopuna, torununa, kız kardeş.
Anasını amına. Çabuk maskeyi tak, maskeyi tak, maskeyi tak, maskeyi tak.
Maske. Maskemizi taktık pis pis.
Kanka bu kayıtları iyi dinle bence.
Niye?
Atmadan önce iyi dinle. Çünkü çok küfür ediyoruz ve olmayacak küfürler ediyoruz.
Kanka keseceğiz oraları <laughs> artık.
Kanka çok iyi dinleyerek kes lütfen.
Tamam.
Bak şimdi sana ne diyeceğim bak. Ya. Ama bunu koyma. Ama bunu kes.
O kime gönderme? Birilerine gönderme yapıyor.
Bizi nereye götürüyor?
Anlamıyor.
Ben gönderme yapmam.
Bizi nereye götürüyor?
Söylerim, gönderme olur.
Dönerim üstüne almış.
Baran Lyz miydi?
Dişlerim çok beyaz ha.
Şey badem fındık.
Badem kardeşim.
Şam fıstığı.
Ya.
Cellatlıyım da video izlensin lan.
Cellat diyeyim de ben burada bir video izlensin zaten.
Bilmiyoruz ki nereye yürüyoruz ya?
Evet aramıza birisi katıldı arkadaşlar.
Teyzelerden. Selam teyze.
Utandı. Sanki hiç kendisi video çekmiyor da. Neyse arkadaşlar ben şimdi
Arkadaşlar Eskişehir'in sokaklarını volta attık. Ben neredeyim biliyorum.
Valla kolum koptu, sürekli böyle sallıyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Ver kanka ben tutayım. Tutayım ver.
Ben bugün sana bir şey söyleyeyim mi Baran?
Eskişehir'in sokaklarına volta attık şu an var ya. Ben aldım bu arada kamerayı. <laughs> Neyse.
Ne oldu, neden de bana?
Yürüyoruz. Bilmediğimiz yolda yürüyoruz. Kaan nereye gidiyor bu yol?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Bilmiyor o da.
Ben de misafirim burada.
O da misafir. Biz misafir çocuğuyuz.
Kafa atarak kapatayım mı?
Hadi kafa atarak kapat.
Kapat, bas, bas,
Uzun araçtan sonra yapacak bir aktivite bulduk. Ve boks torbasına vuracağız.
Harbi kapışacağım bak bekle. Bekleyin geliyor.
Kim vuruyor? Vur. Altı.
Kardeşim.
Arkadaşlar TikTok fenomenleri boks torbasına nasıl vuruyor göreceğiz.
Sağlam vurdu.
Bir daha vurur. Eğer ki ben burada geçilirsem bir daha vururuz yani.
Aha! Geçti.
Geçemedik ki daha.
27 seninki.
Lan ne 27'si oğlum?
2827.
Atarız, atarız bir daha atarız. Allah çarpsın.
At bir daha at. Gel gel.
Vallahi bir daha.
Sen sadece bak.
Atacağım mı Baran? Kaan burada arkadaşlar buraya. Ve Enesalf. Enes vur bakayım. Hadi oğlum benim yüzümü
Öyle oldu elim.
Çık bakayım. Enes vur işte. <laughs> Çökeyim şuraya.
Abone alsana.
8 tane var zaten ya, bir tane daha vurayım ben.
Ya dur dur ben vuracağım.
Tamam 8 tane var, bir tane vurayım.
Tamam vur.
İyi en azından candan daha iyi.
Burada belli olmaz ama.
Usta dirseğiyle bana vuracak şimdi.
Reis be. TikTok'ta miktokçu ama vurur ya.
Parmağım koptu.
Mik mok.
Parmağım koptu.
Ben de vuracağım.
Baş parmağıma vurdum, çok güzel.
Geçemedin ki ben.
Niye bu ne oğlum?
Bozuk bozuk bozuk.
Kırdın makineyi.
Sen öyle bana bir tane vursaydın ben buradaydım. Bizim ha.
Kol bozuk, kol bozuk.
Evet, Ödcfc vuruyor.
Ben o yumruğu ata vurayım bayılırdı bak.
Kardeşim tekme atabilir miyim?
İstersen kafa at.
Cellat sakın 3000 vurma bak. Oo, iyi vurdu, iyi vurdu.
Eğer bu da geçmezse ben makine bozuktur.
Saymaya binde başladı.
Oha! Makineyi bozduk.
Daha ne yapayım?
Baba öyle değil.
Ben bir kere durarak dur vurayım mı? Aralardan çıkıp vur. Bir kere durarak vurayım mı?
Bırak alsın tekme atsın.
Bak 2600'ü geçecek bu.
Lan koldan vuruyorsun sadece. Vücutla vurman lazım.
Ne vurayım amına?
Altı son bir tane var.
Altı tekme.
Yerlere
Sonra gibi döndü. Sağlam vurdu lan.
Tekmeyle oha.
Hepimizi geçti. Güzel.
Benim yumruğumu geçti.
Ne ister de sever.
Zaten bu adam senden fazla vurdu.
Şarkı söylemeye başla, çıkacak o. Yakılmışım gibi. Biraz ayın.
Güzel.
Sevmeyin tamamlayın.
Montajda onu vuracağız.
Ya daha yok mu?
O zaman vur, rekoru geç, bir tane daha veririm.
Rekoru geçeyim. Tamam vur beni geçersen ben vuracağım. Geçemezsen vurma.
Beklenen kapışma.
Biri Arda'yı bıçaklamış.
Oy oy oy. <laughs> Tam öyle bir şey değil.
Ne git yayın yap diyor.
Abim geliyor. Abim geliyor
Oturmadıysa zaten daha kimsenin hiçbir şey geçemez. Bitti.
Çek bana.
Kardeşim helal olsun.
Sen vurdun mu?
Kanka ben diğerini dedim ki
Kazanan.
Nerede? Kol bozuk. Kol bozuk.
Tabii ki de.
Kol
Kaç vurdun sen ha? 30. Işınlandık
Eskişehir vlogumuz burada sonlanmış bulunmaktadır.
Kaç like gelir ki bu videoya?
Günlük vlog diyorlar, yalan söylüyor. Ta İstanbul'a geldik.
Kaç like gelir bu videoya?
Bu videoya abi 25 bin like gelir mi?
25 bin like gelirse boxerları çıkartıp koşacağız çarşıda.
Bir şey söyleyeceğim. 25 bin like gelirse kardeşim. Bak ben 30 bin like gelirse benim kanalımda dedim ki saçlarımı Yusuf gibi boyatacağım. 25 bin like gelirse bu videoya.
Ben boyatmam.
Tamam bir dakika dur. 30 bin like gelirse aralarını boyat saçlar.
Ben.
Evet.
30 bin like gelmez oğlum.
Gel tamam abi. Bakın arkadaşlar like'lara çökün 30 bin like gelirse.
Ertesi gün siyah boyarız. İşte- Menemenlerin bir günü böyle, bir gün içinde şehir değiştiriyorsun.
Tamam. Tamam. Bak hayatta yapmayacağım şey. Bak aha arkadaşlarım, dostlarım sorabilir. Hayatta yapmayacağım şey.
Onları gösteriyor.
Yapanları da kınadığım bir şey.
Kahpeyiz.
30 bin like gelmeyeceğini bile bildiğim için. <laughs> Kanka hani dostlarım derken hani uzun zamandır tanıyorum.
Tamam,
Demek istedim.
Tamam 30 bin like gelirse.
Hayatta yapmayacağım şey. 30 bin like gelirse vallahi aralarına gri attıracağım.
Tamam.
Akşama siyah geri
Yemin ederim bak ben de yemin ettim kendi kanalımda, sen de yemin et kardeşim.
İkinizi de ben boyayacağım.
Tamam. İkimizi de Yusuf boyayacak. Ama Yusuf ısmarlıyor abi.
Yapanları kınıyorum dedi ya. Yapanları kınıyorum dedi ya, doğru söylüyor. Yoldan beri Yusuf bunaltıyor. Bu saç ne? Öyle olmaz kardeş, olmaz.
Biz Erzurumluyuz bak ters yapıyorsun yanlış.
Tamam arkadaşlar.
Ama ben böyle
50 bin like'a küpe takar mısın? Yok o 300 bin like gelsin. Olmaz yani.
Etiketlere böyle yazdım.
Instagram adreslerimiz aşağıda. Oradan bizi takip edebilirsiniz.
Ha hadi.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
TeamAlf kanalından
Yusuf ALF. Bilal Alfa Romeo. Alfa Romeo, Alfa Romeo.
En baştaki etikete bak.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Bay bay.